Selamlar. Bugün Netflix Türkiye'de 1. ve 2. sezonu yayınlanmış ve yakında 3. sezonu tüm dünyada yayına girecek olan Final Space dizisinden bahsedeceğim. Çok sevdiğim bir dizi, hatta böyle tişörtü falan yaptırdım, böyle çok seviyorum. Şöyle, Final Space'e ben bundan 2-3 sene önce birazcık işte gülerim. Hani boş zaman geçiririm. Biraz böyle uzaydaki fantastik şeyleri böyle izlerim, mutlu olurum diye başladım. Çok da Rick and Morty fanı değildim. O zaman daha izlememiştim. Ama hani güzeldir ya, neden olmasın diye başlamıştım. Ama daha sonra ilk bölümde beni Gary'nin, ana karakterimiz Gary, 10 dakikalık kalmış oksijeni ve böyle oksijeni sızdıran uzay elbisesiyle karşılayınca dedim, acaba hani gerçekten gülecek miyim diye bir şüpheye düştüm. Ama cidden çok güldüm. Hani bir sezon boyunca 10 bölümde gerçekten çok güldüm. Fakat şöyle bir durum var. Hani bu kadar güldüm ama bir yandan çok çok ağladım. Çünkü dizi hem bizi zaman zaman çok yükseltiyor, zaman zaman da çok düşürüyor ve bunları böyle sert geçişlerle yapıyor. Yani bundan sonrası biraz spoilerlı olabilir. O yüzden haber vermek istedim. Ona göre istiyorsanız kapatın arkadaşlar. Tabii kapatmasanız daha güzel olur benim için. Şimdi bu yüksekliğe ve düşmeye, yükselmemize ve düşmemize biraz sonra geleceğim. Ama önce dizide bunların yanında gördüğümüz en önemli şeyden bahsetmek istiyorum. Karakter gelişimi. Ki bence bir diziyi izlenilebilir kılan ve bir değer kazandıran en önemli şeylerden biri karakterlerin kendi içlerindeki gelişimi. Özellikle ana karakterimiz Gary Goodspeed'in hani başta onlarca uzay aracına ve Meksika restoranına zarar verdikten sonra ve boş bir hani kıza yürüme uğruna zarar verdikten sonra ceza hapsinden gidip kendini dünyayı kurtaran, kendilerini başka insanlar için feda eden, başka canlılar için feda eden birine olan geçişi gerçekten çok güzel oluyor dizi içerisinde. Özellikle diziye ilerleyen bölümlerde katılan Mooncake, canım Mooncake, Avocado ve Little Cado ile beraber cidden Gary zihnen büyüyor ve kendini her anlamda öne atıyor. O hapis olduğu gemiyi, Galaxy One'ın kaptanı oluyor diyebilirim. Hem gerçek manada hem de mecazi anlamda kaptanı olup o insanlara liderlik ediyor. Bu anlamda özellikle Gary özelinde ve diğer karakterlerde de birçok kez görüyoruz. Ciddi anlamda bir karakter gelişimi var. Peki dizi ne anlatıyor? Dediğim gibi yani bizim Gary olan gidiyor Queen diye bir ablamızı görüyor. İlk görüşte böyle aşık oluyor. Ve ona bir şeyler ısmarlamak istiyor. Böyle yürüyor ona falan.
First time I got a girl's number before I even said hey.
Ama öyle birkaç hata yapıyor ve daha sonra yapmaması gereken bir şeyleri yapıp böyle sanırım 92 tane uzay aracını yok edip bir Meksika restoranını yakıyor.
Oh my double crap!
Ve 5 yıllık bir hapis cezası alıyor. Uzayda birkaç robot arkadaşı, bir buzdolabı, Beth isimli bir buzdolabı ve onun uzayda delirmesini önleme arkadaşı olan Kevin ile beraber, robot Kevin'la beraber hapis cezasının son günlerini geçirdiği zamanı görüyoruz biz dizinin başında. O günlerden birinde gidiyor Mooncake isminde dünyanın her tatlısı canım Mooncake ile tanışıyor. Ama Mooncake'in şöyle bir özelliği de var. Kendisi biraz Planet Destroyer, yani böyle gezegenleri yok edebiliyor.
One.
Küçük bir şeyle, küçük bir hareketle. Böyle olunca tabii Mooncake çok değerli bir aset aslında. Bunu direkt görüyoruz. Wow, ne kadar güçlü Mooncake oluyor. Ve daha sonra öğreniyoruz ki aslında Mooncake'i bizim dizideki kötü karakterimiz Lord Commander, ki kendisi David Tennant tarafından seslendiriliyor dizide, arıyor. Mooncake'i arıyor Lord Commander. Ve Gary Mooncake'i Lord Commander'a karşı korumaya başlıyor. Dizimizde ana hikayemiz böyle başlıyor. Lord Commander'ın amacı da şu. Kendisi Mooncake kullanarak Final Space denilen bizim o gördüğümüz evrenin dışına bir delik açmaya çalışıyor. Ve böylece o tarafta yaşayan Titanlar evrenin bu tarafına gelecekler ve kendi düşüncesine göre Lord Commander'a büyük bir güç bahşedip onu işte böyle sonsuz yaşama sürükleyecekler falan filan. Tamamen boş iş yani. Bunlar olurken bir yandan da biz dizide bazen gülüyoruz, bazen ağlıyoruz. Peki bu anlar ne zaman oluyor? Hani bu 10 bölümlük dizide böyle en çok güldüğüm anlardan biri bu bahsettiğim Gary'nin uzayda delirmesini önleme arkadaşı Kevin'la Gary'nin muhabbetleri. Özellikle böyle Kevin'in öldüğü bir sahne var. Ve orada Gary böyle mutluluktan gözyaşları döküyor böyle. Orada bayağı, yani dizi izlediğinizde bayağı altınıza işiyorsunuz yani böyle gülmekten. Çünkü Gary'nin böyle nefretinden dolayı fiziksel bir acı çektiğini böyle Gary birkaç kere dile getiriyor. Onu anlıyorsunuz yani empati yapınca.
It's so beautiful.
Bir de ağladığımız anlardan var. Hepsini anlatmak istemiyorum burada ya da hepsine değinmek istemiyorum. Çünkü 10 bölüm hani 20'şer dakika olmasına rağmen baktığınızda 200 dakikalık bir eserden bahsediyorsunuz. Hani bir sürü an var güldüğümüz. Ağladığımız en hani spesifik an burada şu 6. bölüm direkt. 6. bölümde Çok ayrıntıya girmeyeceğim. Fakat Little Kado, Avocado'nun oğlu, kurtarma operasyonu var. Ve bu operasyon başarıyla geçiyor derken bir anda duygusal müzik giriyor. Ya ben diyorum ki ya ben çok mutluyum şu an. Niye böyle bir duygusal müzik giriyor ki? Sonra Lord Commander öyle bir şey yapıyor ki böyle bir anda gözyaşları sel. Böyle what the fuck? Neden böyle bir şey oldu şu anda? Hani mutlu olacaktık? Hani sevenler kavuşacaktı oluyoruz. Ve gözyaşlarımız böyle pıt pıt dökülüyor ki ilk izlediğimde gerçekten gözlerim dolmuştu. İkinci izlediğimde bildiğim için biraz daha nispeten hazırlıklıydım diyeyim ama böyle yine etkilendim. Çünkü yani şuradayken bir anda bizi dizi buraya getiriyor ve bizim hani ortalamamız dizide burasıyken burayı yaşıyoruz. Çok üzücü. Ve kocaman bir küfür eşliğinde o bölümü bitiriyoruz. Bunun yanında tabii düşmemizin en büyük sebeplerinden biri de şu. Her bölümün başında biz Gary'nin 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 dakikalık oksijeni kaldığını görüyoruz. Ve Gary'nin gitgide aslında ölüme yaklaştığını görüyoruz. Çünkü oksijeni bitiyor. Artık donmaya başlıyor. Bu açıdan gerilim, fantastik gerilim sevenlerin sevebileceği bir an olduğunu düşünüyorum bu anların. <clears throat> Ve bir yerde geri sayım duruyor. Artık 10 dakika bitiyor. Ve dizi birçok açık kapı bırakarak ilk sezonu bitiriyor. İlk sezon bittikten sonra orada tabii şey beklemiştik artık biz ikiye zaman gelecek, ne zaman gelecek, ne zaman gelecek. Trailerlar düştü önce. Trailerları seyrettik. Çok güzel oldu. Daha sonra ikinci sezon geldi. İkinci sezon nispeten bire göre daha böyle karanlık bir sezondu. Şöyle bir karanlık bir sezondu. Hani olan olaylar çerçevesinde değil. Fakat hem Gary'nin hem de diziye yeni katılan Clarence ve çocukları Ash, Fox ile beraber hepsinin çoğunluğunun geçmişine gidiyoruz. Hani o gün orada olmalarının sebepleri ne? Nereden geldi bu insanlar? Bunları görüyoruz. Ve Gary özelinde, ana karakterimiz Gary özelinde bunu Gary'nin annesi vasıtasıyla yapıyoruz. Gary'nin annesi de hem başta diziye daha sonra da ekibe katılıyor. Bu özellikle Gary'nin annesinin anılarında niye en başından beri bizim Gary'nin annesini görmediğimizi, niye sadece bizim Gary'nin babası John Goodspeed'e odaklandığımızı gayet net bir şekilde anlayabiliyoruz. Ve böyle hani dediğim gibi Gary'nin karakter gelişimi ilk sezon boyunca çok önemli bir yer tutuyordu.
Bu sefer Gary'nin geçmişiyle Gary daha da karakter anlamında gelişiyor. Bu sefer o her şeye espri yapan, böyle boş beleş gezinen genç adam gidiyor da yerine böyle gerçekten zor anlarda zor kararları verebilen lider geliyor. Tabii yine hani çok gülüyoruz. Ve işte bu olaylar olurken, geçmişlere giderken biz bir yandan ana hikayemiz ilerliyor. Ana hikayede de Gary, spoiler alert arkadaşlar, lütfen bundan sonrasını dinlemeyin eğer bilmiyorsanız. Gary Final Space'e giden, yarığı kapatan Queen'e ulaşmaya çalışıyor. Ve bunlar için buraya gidebilmek için bir Titan'ın, hapsedilmiş bir Titan'ı kurtarmaya çalışıyor. Ve onu kurtarmanın yolu da evrenin dört tarafına dağıtılmış olan boyutsal anahtarlar. Bunları bir şekilde tabii katakulliyle, annesinin yardımıyla, annesine karşı gelerek zaman zaman topluyor ve <clears throat> Final Space'e günün sonunda ulaşıyor. Orada Queen'le karşılaşıyorlar, sarılıyorlar ve dizi yine bizim için birçok soru işareti barındıran ve bizi geren bir sonla bitiyor. Hatta ben bu sonu şeye çok benzetmiştim. Stranger Things'te izleyenler bilirler. Bir sezonun sonunda işte Every Breath You Take diye böyle giriyor arkada müzik ve bir anda biz şeyi görüyoruz. O oldukları binanın üzerinde böyle büyük canavar var böyle, işte canavar onları izliyor falan böyle. Ona çok benzetmiştim çünkü bizim kötü titanımız Invictus'ta Queen'le Gary izliyor o anda. Çok böyle wow oluyorsunuz ve bitiyor. Ve şimdi de film sezon gelecek. Trailerlar düştü. Böyle zaten bekliyoruz zamandan beri trailer'ı. Kafayı yemiş durumdayız. Trailer'dan gördüğüm şey çok çok gergin bir hava var. Yani ve işte Gary üzgün, duvarları yumrukluyor, makineleri kırıyor. Ve sanırım hani gittikçe o daha darker, daha böyle dark olan, karanlık olan ikinci sezon 3'te artık daha da sıkıntılı hale, daha da koyu hale geliyor ve bizim için hayli gerilimi yüksek bir sezon geliyor gibi düşünüyorum. Sanırım bu sezon da 13 bölüm olacak. Ve Gary'nin, Queen'in, Bono'nun, belki de bilmiyorum Bono'nun hala kimin tarafında olduğunu bilmiyorum. Bolo'nun, Bono demişim, Bolo'nun L ile kimi tarafında olduğunu da göreceğiz. Orada da biraz şüphelerim var benim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Size elimden geldiğince, dilim döndüğünce Final Space'i, Final Space'in sezonlarında ne olduğunu ve şimdi bizi neyin beklediğini anlatmaya çalıştım. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.